Bakalım, bu iyi bir kıyafet olur mu? Ah, yok, hiç içime sinmedi. Makyajımı biraz daha öne çıkarmak için mor ekleyebilirim. Ya da yok ya. Ah, başka bir şey denemeliyim. Tamam, düz kırmızı bir kapşonlu sweatshirt. Baskılı bir kıyafetten çok daha farklı. Biraz daha spor, biraz daha hip hop ve işte bu. Pekala, çanta hazırlığımı bitiremedim. Tatlım, ciddi ciddi bununla mı okula gitmeyi düşünüyorsun? Evet, öyle. Ah, gerçekten mi? Ama çok güzelsin. Ah, peki neyse, ne giymemi istiyorsun? Bu tatlı eteğe ne dersin ya da bu kabarığa? İmkanı yok. Ah, of ya, cidden yazık olmuş sana. Çok yazık. Ah, bir ara hiç gitmeyecek sandım. Hala paketlemem gereken abur cuburlar var. Gün içinde iyi giderler. Bir saniye. Şu yeni servis şoförü aracına abur cubur almıyordu. Of, şimdi ne yapacağım? Aslında cebimi kullanabilirim. Yok yok. Ah, orada kolayca bulur. Harika, ne yapacağız? Hey, bir dakika. Tabii ya, etek. Çözüm etekte. Tatlım bak, cidden bu eteklerden birini giymeyi düşünmeni istiyorum. Oh, of of, inanamıyorum. Çok tatlı oldun. Oh, bye bye, iyi günler. Vay, bakın ne giymiş. Pekala, üstünde hiç yiyecek veya içecek var mı? Tamam, temiz görünüyorsun, girebilirsin. Hey, <laughs> o da ne ya? Niye öyle giyindin ki? Biliyorum ama bak, bugün yemeğe modadan daha önem verdim. Bak, gülmeyi kes de şuna bak. Tadam! Oo, yok artık. Dahi falan mısın sen ya? Al bakalım. İyi ki bugün o eteği giymeye karar vermişsin. Bence de. Şimdi ver bakalım o şekerlerden. O yeni videodaki kıyafeti berbat değil mi ya? Oo, of! Aman tanrım. <laughs> Çok üzgünüm. Cidden öyle yapmak istememiştim. Ah, sorun yok, ben iyiyim. Dolabımı biraz daha dikkatli açıp kapatırım artık. Bakalım, ha, bu kitap lazım mı? Oo, şeker kabım içinde var mı? Var gibi. Çok güzeller. Hey, bir tane ister misin? Yok, teşekkürler, kalsın. Hey dur, hayır hayır, yanına alamazsın onu. Servis şoförünü hatırlasana, yiyecekleri yasaklıyor. Aa, tabii ya. Bayağı da kaba davranıyor. Sonra görüşürüz. Peki, ben de bu sırada saçlarımla biraz uğraşayım bakalım. Hiç değilse saçım epey güzel duruyor. Kırıkları aldırınca tatlı oldu. Hey sen. Evet, sana diyorum. Ha, ne oluyor ya? Benimle mi konuşuyorsun? Yani tabii seninle konuşuyorum. Gel şekerlerden bahsedelim. Harikalar. İyi de ne yapacağım şimdi? Evet, zor bir durum, yapacak bir şey olmalı.
Oh evet, sanırım buldum. Teşekkürler kendim. Harikayım. Pekala, biraz farklı düşünelim. Bir dakika. Cidden aynamda mı konuştum? Tamam, işte çantam. Oo, korkuttun ya. Yüzündeki de ne öyle? Ay pardon. Pekala, dur bakalım orada. İçeri yiyecek sokmadığından emin olmam lazım. Tamamdır. Ha, alın, çantam da burada, bakabilirsiniz. Ha, amanın ne kötü sivilceymiş o. Ha, neyse geç, girebilirsin. Fenaymış. Peki, servise girebildik. Şimdi yüzüne ne olduğunu anlat. Peki, gel sırrımı paylaşayım. Bunlar göründüğü gibi değil. Atıştırma zamanı, şuna bak. İğrenç. Hadi ama gel sana ufak bir sır vereyim. Bunlar aslında şeker. Aa, bu çok zekice. Değil mi? Ben de kendimden etkilendim. Al. Yok, kalsın şimdilik. Senin olsunlar. Of, sıkıldım. Öğle yemeğini yine mi atladım? Neyse ki gizli bir zulam var. Yesem mi? Geçen sefer başım belaya girmişti. Ah! Of! Evet, kovuldun. Hala giyinmedin mi? Paketi görmüyor değil mi? Of, ne? Ya şimdi ya hiç. Mikrofonum. Onları buraya saklayacağım. Bu biraz zor ama sanırım halledebilirim. Kapanınca görünmüyorlar bile. Ay canına, hepinizi çok seviyorum. Gizli atıştırmalık yeme zamanı. Bir tane yeter. Şarkıma dönsem iyi olur. Dur burada. Yiyecek ve içecek sokmak yasak. Bunları alamazsın. Alırım. Hayır dedim. Hepsini şimdi yiyeceğim. Görüyor musun? Yiyorum hepsini. Oo, olamaz. Aslında bu da bir yöntem. Ama ben bu kadar şeyi burada yiyemem ki. Ama bir fikrim var. Bu da kim? Sanırım ünlü bir pop yıldızı. Onu tanıdın değil mi? Ne haber dostum? Bilmem. Pop müziğin kraliçesi. Onu içeri almalısın. Öyle mi? Bir dakika. Gördün mü? Bu o. Sanırım benziyorlar. Ne haber? Sen Billy'sin. Seni beklettiğim için özür dilerim. Sorun yok.
Ne şapşal ama. Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Gece boyunca parti yapacağım dostum. Buna ihtiyacım yok. Şimdi sıra en iyi atıştırmalığa geldi. Peynirli puflar. Çok tuzlu. Bunu daha sık yapmalıyım. O kadar da kötü değilmiş. Hatta hoşuma bile gidiyor. Ve bahşişler de harika. Buna bayılıyorum. Hey, gecen nasıl geçiyor? Hey, hiç fena değil. Bak. Oo, çokmuş. Bende bu kadarcık var sadece. Neyi yanlış yapıyorum? Ah, ben işe dönsem iyi olacak. Aa, burası güzelmiş. Aa, bir fikrim var. Menüde birkaç değişiklik yapacağım. Ne yapıyorsun? Kimin umurunda? Ben paramı sayayım. Hoş geldiniz efendim. Teşekkür ederim. Oo, günün spesiyalitesi. $1 mı? Vay canına, ben spesiyaliteden alayım. Ben de böyle düşünmüştüm. Bir kız bana öpücük veriyor, amanın. Anneme anlatmam lazım. Ve bunun için bana ödeme yapıyor. Ne demek istiyorsunuz? Menüde bir öpücük $1 diyor. Hayır, o öpünce siz bana ödeme yapacağınız anlamına geliyor. Bunu düşünmemiştim. Yegane bahşişim de gidiyor. Alın. Bye bye. Kesinlikle geri geleceğim. <laughs> Olamaz, bu çok komikti. Onu öpmek için gerçekten para mı ödedin? Al bunu, hak ettin. Ay hayır, geri dur. Ah, çok acıktım. Bir öküzü bile yiyebilirim. Ah. Of, geciktim. Üzgünüm kanka. Anlatacak bir hikayem var. Hey, buradayız.
Hey.
Makarnalar, afiyet olsun. Sonunda yemeğim geldi. Tam arabadayken şey oldu. Nefes alabiliyor musun? Ne? Pardon, sanırım beslenme saatiymiş. Aa, şunu açmam lazım. Hemen geliyorum, tamam mı? Görüşürüz. Ne? Selam, yüzüne bir baksana. Ay, biraz sos kalmış.
Tamamdır, uyardığın için teşekkürler. Bir dahakine çatal ve kaşık kullan. Kaşığa doldurup şöyle çevir. Hiçbir yere sıçramaz. Müthiş. Peki, artık gidebilir miyim? Güle güle. Bye. Çok üzgünüm. Evet, nerede kalmıştım? Aa, evet, makarna müthiş bu arada. Etkileyici bir teknik. Sosun bulaşmasından da kurtulduk. Vay, ben de deneyeceğim. Oh, ne gündü ya. Biraz rahatlayalım. Burnumdaki de ne? Yoksa sivilce mi? Kocaman hem de. Ne haber? Sanırım buraya kamp kuracağım. Şöyle bir yerleşelim bakalım. Ah, marka temizleyicilerle de olmuyor. Ah, buldum. Biraz makyajla gizleyeceğim. Bıraksana, alerjim var. Hapçı! Dur dedim. Of, hiçbir işe yaramadı. Kapatıcım işe yarayacaktır. Parlıyorum resmen. Ama bu renk beni açmadı. Ah, hadi ama. Yeter artık. Daha etkili bir şey yapmalıyım. Hey, yapma sakın. Konuşarak çözebiliriz. Üzgünüm. Barışalım mı? Aman gitmiyorum ben bir yere. Sinirlerim bozuldu. Evi bir güzel toplayıp temizlemeliyiz. Meşgulüm burada, baksana. Of, başım dönüyor. Aa, hayır, balonum. Yakalamam lazım. Oo. Gel şuraya. Ah, ben mi yaptım? Pardon. Komik bir anı olarak kalsa. Arı gibi sokar, kuş gibi kaçarım. Aa, işler yolunda gitmiyor. Aa. Dur bakalım. Temizle şurayı. Bir dakika. Bak, bir üçgen. Bir fikrim var. Önce tavaya şeker koyup ısıtalım. Karamelleşmesi gerekiyor. Mükemmel kıvam ve rengi budur. Şimdi de karbonat ekleyelim. İyice karıştırdıktan sonra bir yemek kağıdına dökelim. Sonra da tavayla hafifçe bastıralım. Daire çıkarmak için kalıbımızı kullanalım. Ortasına da bir üçgen koyalım. Bir dalgona kurabiyesi oldu. Bu ne?
Şekeri kırmadan üçgeni çıkarabilirsen bunlar senin. Yapamazsan biberi yersin. Ne? Üstelik geri sayım var. Hadi. Ciddi misin? Ne kadar zor olabilir ki? Odaklanalım. Ah, çok kolaymış. Ben de bu zor olacak sanmıştım. Bak, yaptım işte. Marshmallowları alayım. İyi iş çıkardın. Balonum. Ah, evde mısır gevreği olduğunu bilmiyordum. Hey, kim boş kutuyu böylece bırakır ki? Kim bıraktıysa aynı zamanda arkasında bir sürü kırıntı bırakmış. Daha doğrusu iz bırakmış. Bu işin kökenine ineceğim. Hala devam mı ediyor? Lizzie? Ne giydin öyle? Mısır gevreği. Hop, şunu koyayım. Mısır gevreği bazen her yerime batırıyor. Çok susadım. Sıra tuzlu bir şey yemeye geldi. Bana bir açıklama yapacak mısın artık? Teşekkürler. Sadece tembel hayatı yaşıyorum. İzle ve öğren. Evet, <laughs> diyetimin son gününü de bitirdim. Çekil gözümün önünden kereviz sapı. Daha lezzetli bir şeyin vakti geldi. Yaşasın, bu harika olacak. İşte başlıyorum. Bunları eriştemin üzerine bir güzel dökeyim. Şu sucukları da alalım bakalım. Oh, çok güzel. Sosisler de gelsin. Şimdi de erişte. Oh, bayılmak üzereyim. Oh, neler oluyor burada? Bunun kanıtını hemen kaydetmeliyim. Yakından çekmeliyim. Hey dur. Aman tanrım, çok özür dilerim. Telefonuma ne yaptığına bir bak. Al bu peçeteleri kullan. Kendimi kötü hissettim şimdi. Hey bir saniye. Tabii ya, 3 boyutlu kalemim vardı. Bir fikrim var. Peki elimde bir boş telefon kabı ve kalemim var. Şu sarıyla kabın üzerine bir şeyler çizme vakti. Şöyle her tarafını kıvrım kıvrım doldurayım. Her yere yapayım. Dikkatli olmama hiç gerek yok. Sadece bütün alanı doldursam yeter. Şu son köşeyi de yapayım ve bitti. Birkaç süs eklemek de daha güzel hale getirir. Aman tanrım, çok tatlı yemeğe benziyor. İşte bu, ne düşünüyorsun? Tatlı olmuş değil mi? Sana yaptığım için öyle. Ay çok teşekkür ederim, bayıldım. Hey, şu eriştemden biraz ister misin? Aa, sen kaybedersin. Telefonla her an ulaşılabilir olmak risklidir. Özellikle de elinde lezzetli bir atıştırmalığın varsa. Eva mı arıyor? Alo? Tamam, ne oldu anlat. Bu verdiğin tavsiye harika. Ama bak sana nelere mal oldu.
Aa, ne zamandır telefondayım. Ferahlatıcı atıştırmalık buraya kadarmış. Tek kişilik partim berbat oldu. Ama belki de... Sanırım müthiş bir fikir buldum. Pipet olmadan kapak başka bir şeye dönüşebilir. Mesela dondurma külahı tutucuya. Artık ellerime erimiş dondurma bulaşmayacak. Ama yesen iyi olur artık. İşte böyle. Birkaç şekil daha kesmeliyim. Aa, dikkat et, Mia Bey zıplayıp duruyor. Tatlım dur, burası Mia Bey'in oynayacağı bir yer değil. Anne. Ah, sana kızamıyorum. İşte bu ayıcık şekerleri al. Yaşasın, ayıcık şekerlere bayılırım. Aa, patladı. Mia Bey'e çarptılar, bir de şu bitkiye. Tatlım, burada iş yapıyorum. Aa, ayıcık şekerlerin bazıları kurabiye kalıbına döküldü. Sanırım bunlarla bir şey yapabilirim. Fırın kağıdını tepsiye serdim. Şimdi jelibonları koyacağım. Sonra kurabiye kalıplarını etrafına yerleştiriyorum. İşte oldu. Doğru fırına. Erimeleri çok uzun sürmez. Tamam, herhalde bu kadar yeter. Şimdi çubukları yerleştiriyorum. Bitti. Ev yapımı lollipoplarım hazır. Hey, o paketi kemirmeyi bırak da bunlardan al. Ay canına, yıldız istiyorum. Jöleli lollipop. Hadi bir tane daha al. Oh, bu alışveriş poşetleri çok ağır. Sonunda eve vardım. Şimdi şunları yerleştireyim. Ah, bu poşet boşaldı. Geri kalanı halledeyim. Yaşasın, annem alışverişe gitmiş. Atıştırmalıkları bulalım. Evet, kola, cips de var. Tamam, sonraki poşet. Bunlar buraya ve şunlar da oraya. Aa, sanki buzdolabında yer açılmış. Yine gitti. Biraz daha atıştırmalık bulayım. Aa, bu kez daha da iyi. Çikolata. Çikolataya bayılırım. Tamam, bu market macerasından sonra bir ödülü hak ettim. Ne? Onca yiyecek nereye gitti? Aa, olamaz. Evimde küçük mutfak fareleri istemiyorum. Yaşasın, yine gitti. Daha çok atıştırmalık. Tam da düşündüğüm gibi. Buzdolabından neden yiyecek alıyorsun? Tüh, elimden kaçtı. Gerçi bu bilekliğini geride bıraktı. Bu sorunu çözmek için ne yapacağımı biliyorum. Bu plastik kancaları yanlara tutturuyorum. Sonra diğeri de buraya. Lastik bileklik ikisinin arasında esneyecek. Buzdolabının kapısını kapalı tutacak. Sorun çözüldü.
Yaşasın, atıştırmalık zamanı. Oh hey, kapıyı açamıyorum. Bu haksızlık, atıştırmalık alamıyorum. Vay canına, böyle bir hayat yaşadığımı düşünemiyorum. İnsanlar o zamanlar ne kadar azimliymiş. Selam anneciğim. Yeni bir slime'ım var. Çok esnek. Daha da geleceğim. Kokusu da güzel. Yaban mersini gibi. Ne yapıyorsun? Hayır! Slime yiyecek değildir. Onu yiyemezsin. Aa, chia tohumu içeceğim. Sanırım bir fikrim var. Tamam, bir kase alıp içine chia tohumu koyuyorum. Sonra su ekliyorum. İşte oldu. Sanırım bu kadar yeter. Sonra da bir iki damla mavi gıda boyası koyayım. İyice karıştırıyorum. Artık hazır. Hepsi bir arada duruyor. Ve bitti. Ev yapımı slime hazırladım. Tamam, geri geldim ve sana yeni slime getirdim. Vay canına, 3 renk var. Maviyi seviyorum. Aa, yumuşacık. Bir ısırayım. Güzel. Beğendiğine sevindim. Yemende bir sakınca da yok. Tamam, şimdi sen slime'la oyna. Ben de kitabımı okuyayım.